Sokak hayvanlarının çoğalmasının sebebi Türkiye'de bulunan yirmi bine yakın köyde yaşayan, tarım ve hayvancılıkla uğraşan köylü çiftçi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Hayvanseverler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Kütahya Barosu avukatlarından Avukat Hediye Türkol Kehribar yaptığı açıklamada dünyaya örnek olarak iki bin dört yılında ana hükmü belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması olarak çıkartılan Hayvanlar Koruma Derneği Kanunu'na rağmen hala daha bin üç yüz seksen dokuz belediyenin bin iki yüze yakınında bakım evi de yok, kısırlaştırma da yok dedi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kısırlaştırılma yapmayan belediyelerin görev ihmaliyle hayvanlar aç, sefil, yaşam savaşı verirken çoğalan hayvanlardan dolayı vatandaş da muzdarip ve şikayetçi olduğunda belediyeler bu hayvanları toplarken birazını öldürüp kalanları da birbirlerine, başka ilçelere, beldelere, çöplüklere, ormanlara ve otobanlara atıyor. Atılan hayvanlar üremeye devam ediyorlar diyen Kütahya Barosu avukatlarından Avukat Hediye Türkol Kehribar, bu katliam ve üreme döngüsü devam ediyor. Bizler yirmi yıl boyunca hayvanseverler, gönüllüler ve S T K'lar olarak belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması için yetkili kurumlarca belediyelere denetim, idari ve cezai yaptırım gelsin diye mücadele ettik. Etmeye de devam ediyoruz. Fakat yasayı uygulamayan ve görev ihmalinde bulunmaya devam eden belediyelere yetkili kurumlarca ne denetim yapıldı ve de ne de idari cezai bir yaptırım getirildi. Ve şimdi bir kısım bürokratlar ve bazı siyasiler belediyelerin görev ihmallerinin kendi iradeleri dışında bu dünyaya gelen hayvanları öldürerek bu masumlara ödetmek istiyorlar dedim. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Barosu avukatlarından Avukat Hediye Türkol Kehribar yaptığı açıklamada, oysa bürokratların da bilmediği bir gerçek, sokak hayvanlarının ana kaynağı Türkiye'de bulunan yirmi bine yakın köyde yaşayan, tarım ve hayvancılıkla uğraşan on milyonlarca vatandaşın canını, malını, davarını koruyan yüz binlerce sahipli bekçi ve çoban köpeklerinin sahiplerince beldelere, ilçelere atılan ve sonra da sokak köpeği denilen yavrularıdır. Bu sahiplerince atılan bekçi, çoban köpeği yavrularının büyüyüp artık sahipsiz sokak köpeği olmadan ve çapraz üremeye girmeden kısırlaştırılması sağlanmaz ise üreme devam edecektir. Kısırlaştırılırsa üreme kontrol altına alınır. Bugün bir kısım bürokrat ve siyasilerin saldırgan olanlar toplanacak, uyutulacak, öldürülecek diyerek ölümlerden ölüm biçmeye çalıştıkları bir insanlık ayıbı olan öldürülmeleri yasaya konmaya çalışılan sokak köpeklerinin yüzde doksan dokuzu bu korumacı, bekçi, çoban köpeklerinin sahiplerince atılan yavrularıdır. Daha bunu bile göremiyorlar dedim. Kütahya Barosu avukatlarından Avukat Hediye Türkol Kehribar yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Cumhurbaşkanına sesleniş.
Dünyaya örnek olarak iki bin dört yılında ana hükmü belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması olarak çıkartılan hayvanları koruma kanununa rağmen hala daha bin üç yüz seksen dokuz belediyenin bin iki yüze yakınında bakım evi de yok, kısırlaştırma da yok. Kısırlaştırılma yapmayan belediyelerin görev ihmaliyle hayvanlar aç, sefil, yaşam savaşı verirken çoğalan hayvanlardan dolayı vatandaş da muzdarip ve şikayetçi olduğunda belediyeler bu hayvanları toplarken birazını öldürüp kalanları da birbirlerine, başka ilçelere, beldelere, çöplüklere, ormanlara ve otobanlara atıyor. Atılan hayvanlar üremeye devam ediyorlar. Bu katliam ve üreme döngüsü devam ediyor. Bizler yirmi yıl boyunca hayvanseverler, gönüllüler ve S T K'lar olarak belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması için yetkili kurumlarca belediyelere denetim, idari ve cezai yaptırım gelsin diye mücadele ettik, etmeye de devam ediyoruz. Fakat yasayı uygulamayan ve görev ihmalinde bulunmaya devam eden belediyelere yetkili kurumlarca ne denetim yapıldı ve de ne de idari cezai bir yaptırım getirildi. Ve şimdi bir kısım bürokratlar ve bazı siyasiler belediyelerin görev ihmallerinin bedelini kendi iradeleri dışında bu dünyaya gelen hayvanları öldürerek bu masumlara ödetmek istiyorlar. Oysa bürokratların da bildiği, bilmediği bir gerçek, sokak hayvanlarının ana kaynağı Türkiye'de bulunan yirmi bine yakın köyde yaşayan, tarım ve hayvancılık ile uğraşan on milyonlarca vatandaşın canını, malını, davarını koruyan yüz binlerce sahipli bekçi ve çoban köpeklerinin sahiplerince beldelere, ilçelere atılan ve sonra da sokak köpeği denilen yavrularıdır. Bu sahiplerince atılan bekçi çoban köpeği yavrularının büyüyüp artık sahipsiz sokak köpeği olmadan ve çapraz üremeye girmeden kısırlaştırılması sağlanmaz ise üreme devam edecektir. Tarım ve hayvancılık yapanların ve evini, malını, canını korumak için kapısında bekçi köpeği olan köylünün köpeklerini elinden almak veya kısırlaştırmak mümkün olamasa da bunların şehirlere, kırsala atılan yavruları kısırlaştırılırsa üreme kontrol altına alınır. Bugün bir kısım bürokrat ve siyasiler saldırgan olanlar toplanacak, uyutulacak, öldürülecek diyerek ölümlerden ölüm biçmeye çalıştıkları bir insanlık ayıbı olan Öldürülmeleri yasaya konmaya çalışan sokak köpeklerinin yüzde doksan dokuzu bu korumacı, bekçi çoban köpeklerinin sahiplerince atılan yavrularıdır. Daha bunu bile göremiyorlar. Türkiye Milli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sorunu ve çözümü gerçek anlamda görebilen aklı selim siyasiler olduğuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tuzaklar içeren bir katliam kanunu çıkmasına geçit vermeyeceklerine inanıyor ve sayın milletvekillerine ve sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. S T K'lar ve kamuoyundan gizli hazırlanan katliam ve üreme döngüsü devam ettirecek bu kanun teklifi geri çekilmelidir. Şimdi hep birlikte haykırıyoruz. Yasayı geri çek! Yasayı geri çek!
Yasayı geri çek!